Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa akşam bir şey deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bugün de bir cips deneyeceğiz. LAY'S Esnaf piliç çevirme tadında. Şöyle göstereyim. LAY'S Esnaf piliç çevirme tadında. Hadi bakalım nasılmış. Diyor ki piliç çevirme aromalı patates cipsi. Şurada rafta kim kalsın yeri var. İsterseniz şuradan okutabilirsiniz hemen bak. Ya da Google'a raftakimkalsın.com'a girip siz de favorinizi destekleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Bakın bir de şu çeşidi var. Gurme. Ben belki onu da denerim. Bence rafta o parmesanlı kalır ya. Hiç denemedim ama oylamayabilirdim. Yani salladım bir şeye. Parmesanlı öndeydi. Neyse. Tekelden 50 liraya aldık. Açalım. Oh, açtığımız gibi bir piliç kokusu rüzgar gibi yüzüme vurdu bakın. Oo. Şöyle %40 hava. Yok lan, %30 hava. Deniyoruz. Şöyle. Gerçekten bir tavuk tadı var. Çok iyi be. Aynı şu tavuk gibi tadı var. Bakın. İçinde ne yazıyor? Patates, bitkisel yağlar. Piliç çevirme aromalı çeşni, soğan tuzu, adaçayı tuzu, renklendirici. İşte piliç çevirme aromalı çeşni var içinde.
Alkışlıyorum LAY'S ekibi. Ben çok beğendim. Siz de denediyseniz nasıl buldunuz? Bay bay, görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de basın. İlk tadım videolarımı siz izleyin. Bay bay, görüşmek üzere.